Bir gün seni Diyarbakır'da misafir etmek isterim. Kral neredesin? Abi Kürtler beni sevmiyor ya. Diyarbakır'da öldürmeyesin beni. Kardeşim ben Amedspor düşmanıyım ama. Nasıl misafir edeceksin beni? Orada Bursaspor formasıyla gezeceğim ben. Uludağ içeceğim. Tarayayım. Abi. Ben de Ahmet. Abi biz seninle kavga ederiz. Spor taraf. Seninle ben sana bıçak takarım.
Ben de Amedspor taraftarıyım diyor.
Abi gel konuşalım.
Mevzu çıktı.
Peki Leyla Zana mı? Ne diyorsun? Leyla Zana mı kral? Neden kavga ediyoruz? Abi ideolojik farklar var ya. Yani e, senin spor takımı terörizmi ideoloji olarak benimsediği için biz seninle anlaşamayız ya. Cümleler böyle.
Bakalım ne diyecek.
Zestemeyin hoş geldin. Ben de senin aponu sikeyim kardeşim.
Ah.
Askerde Amedspor forması giyen vardı bir sürü.
Cevap geldi.
Ne diyor?
Terörizmi ideoloji olarak benimsemiyoruz. Bizim buranın takımı tüm Kürtlerin takımı.
Hmm.
Gerçek mi şey mi acaba şimdi? Cümle kuruyoruz da.
Kral ama şimdi şöyle bir şey var. Sen burada ayrımcılığı yapmış oluyorsun. Diyarbakır'da çok fazla Türkmen var. Ben mesela üç tanesiyle yattım.
Ne?
Ne?
Şeyde, mapusta kardeşim.
Ha.
Ha, pardon, tamam.
<chuckles>
Mapusta yattım adamlarla ben, tamam mı?
Tamam, okey. Heh.
Adam diyor ki ben Türkmenim diyor. Şimdi onun takımı değil mi o? Benim zaten sinir olduğum şey doğudaki her şey Kürt şeyi, Kürt şusu, Kürt busu. Batı'da biz ama Türk şusu dediğimiz anda yok, hayır. Doğu bizim, Batı hepimizin. Anlatabiliyor muyum? O beni yoruyor ya.
Biz beraber savaştık, beraber bu ülkede kaldık ve kalmaya devam edeceğiz demiş.
Benim için sorun yok.
Ama bunu anlamayanlar var demiş üstüne de.
Benim, benim için sorun yok. Ama Abdullah Öcalan'ın götünü sikeyim. Ben bunu dediğim zaman senin tuttuğun takımın taraftarının çoğu tetikleniyorsa ben seninle anlaşamam Kingo. Orada öyle bir sorun oluyor.
Şimdi tetiklendi mi şey acaba? Sanmıyorum. Cümle istiyoruz.
Valla benim Kürtle gram sorunum yok. Bugün üç farklı e, muhasebeciyle konuştum. E, Abi sizin İstiklal Marşı okunurken zafer işareti yapıp yuhladığınızı videosu var. Atarsam ne yapacaksın şimdi? Onu ne yapacağız Kingo?
Hmm.
Ne anlatıyordum lan ben? Ha, bugün üç tane muhasebeciyle görüştüm. Biri Ankaralı, biri buralı, Antalyalı, Yörük, biri Kürt. Kürt'e ısındım, Kürt aldım. Bu sene bakalım memnun kalırsak Kürt'le devam edeceğiz. Yani benim <coughs>
Kürt, Kürt olduğunu nereden anladın? Sordun mu?
tabii canım, ben böyle şeyleri çok açık konuşurum ya.
Hmm.
Baktım biraz gelir böyle biliyor musun abi falan diye konuşuyor. Dedim Kingo sen nerelisin? Adam Malatyalı. Pardon ne dedi? Ben dedi Adıyamanlı dedi. Ee, karım dedi Malatyalı dedi. O dedi, o dedim Kürt mü? Karısını bile sordum oğlum. O dedim Kürt mü? Yok dedi, o dedi Türkmen dedi. Baktım duvarda böyle Allah Allah yazıyor dedim.
Hmm.
Sen Müslüman mısın? Elhamdülillah dedi. Sünni misin, Alevi misin? Sünniyim elhamdülillah dedi. Ben dedim Hristiyanım. Abi bizim her türlü inanca saygımız var dedi. Dedim şaka yaptım, ben ateistim. Abi dedi bizim inançsızlığa da saygımız vardır dedi.
Helal olsun.
Ben dedim, ben dedim amına koyayım o zaman memlekette niye kesiyorsunuz dedim inançsızı, L G B T'yi bilmem neyi barajların dibine atıyorsunuz dedim. Abi ondan batıya gelmişik dedi. Biz onu istemiyoruz dedi.
Allah Allah.
Şimdi
Böyle konuşuyor ama.
tabii ya şimdi şöyle abi bak.
Mim, mim yapıyorum böyle mi konuşuyor?
Ya bu kadar ağır değil ama var aksanı duyuluyor yani.
Hmm.
Abi şöyle bir şey var. Ee, bunlar benim bulgularım değil bu arada. Bir de United Nations araştırma yapıyor abi Türkiye'de. Doğudaki kadınların batıdaki kadınlara göre intihar oranı dört kat. Allah Allah. Bakıyorlar. Diyorlar neden acaba amına koyayım? Sonra derinlere iniyorlar abi. Diyorlar ki la burada kadınlar başlarına bir şey geldiğinde konuşacağı zaman bunlar aile meclisinde öldürülüyor ve kayıtlara intihar olarak geçiyor.
Böyle şeyler keşfediyorlar. Garip garip. Oturup e, bir okuyun o şeyin, e, U N P A'in Türkiye'de e, kadın intihar oranına dair iki bin on altı sanırım.
E bizim polis yapamıyor, U N mi yapıyor?
Yılda yaptığı bir araştırma var.
O da ayrı bir gariplik ama yani.
Ya polisin ne umurunda mı amına koyayım?
Yani polis şey yapıyor, U N bizim içimizdeki şeyi görüyor. Biz dibimizdeki şeyi mi göremiyoruz yani?
Ya baba.
O, o da asıl yani. Garip olan o da yani.
Baba bu, bu, bu ülke komedi ülkesi. Senin sokağında on milyon tane başıboş köpek var.
Yani.
Bir tane başıboş köpekle ilgili araştırma var mı diye aratıyorum. Bütün PubMed'i, bütün Google Scholar'ı hepsini araştırıyorum. Bulabildiğim paper'ların hepsi Hindistan'dan amına koyayım. Bir tane orospu oğlu profesör de çıkıp şunu dememiş. Baba Türkiye'de sokak köpeği olursa işte yaşam beklentisi şu kadar, şu hastalıklardan ölür, şu şekilde can verir. İşte doğum başına ölüm oranı şudur, kanlı ishal oranı. Hiç yani sikinde olmamış orospu çocuklarının. Gram gram bilim üreten yok. Bu ülke böyle bir ülke kardeşim. Tamam. Ve biz düzen partilerine oy verdiğimiz sürece düzülmeye devam edeceğiz.
Hmm.
Abi bak mesela ben namusuyla yaşayan, e, hayvan gibi vergi veren bir iş adamıyım. Tamam, yayıncılığı bir kenara koy. Ben dümdüz iş adamıyım aslında. E, bu noktada bir namusumla bir tabanca alamıyorum. Çok zor. İnanılmaz zor. Aşırı zor. Tamam mı?
Bulundurma şey, şey ya da taşıma pardon.
Sonra taşıma, evet.
Taşıma zor.
Bulundurma kolay, taşıma zor.
Ha.
Sonra abi oturuyorum. Ee, yine hayvanlar gibi vergisini ödediğim, kirasını ödedim, bilmem ne yaptım. Elektrik faturasını ödedim. Evimde oturuyorum, açıyorum abi Twitter'ı. Doğu'da bir tane orospunun evladı, yedi ceddini siktimin çocuğu evin damına çıkmış, devletin drone'u kaçak elektrik tespiti yaparken A K kırk yedi ile devletin drone'unu vuruyor. Ya başına hiçbir şey gelmiyor abi. Abi hiçbir şey gelmiyor herifin başına. Bunlar ya ben de istiyorum eşit, yurt, eşit yurttaşlık. Ben de mesela A K kırk yedi alabilmek istiyorum evime.
<laughs> Başına bir şey gelmemiş mi ya onun? Biliyorum o videoyu. Gelmedi.
Gelmiyor Kingo.
Emin misin?
Abi, abi orada çok normal A K kırk yedi taşımak abi.
Yapma ya. Gelmiştir ya.
Kimseye bir şey olmuyor. Bak git Diyarbakır merkezden on kilometre dışarı çık. Her evde A K kırk yedi yoksa en adi orospu çocuğuyum. En adi orospu çocuğuyum. O kadar. O kadar net emin konuşuyorum.
iki nokta D geldi.
Canım çekti. A K kırk yedi. Biz alamıyoruz. Ben kuru sıkı sıkmıştım. Karakola götürüp bir gün yatıracaklardı. on yediyim diye yapmadılar. Demiş Soner Screen.
Yani anlatabiliyor muyum? Ben de eşit yurttaşlık istiyorum Kingo. Ben de mesela A K kırk yedi ile havaya sıkabilmek istiyorum abi. Başıma bir şey gelmesin istiyorum.
Hmm. Vallahi iyi olurdu. Sarardı.
Yani yapacaksak hepimiz ıı, şey yapalım. Hepimiz Amerika olalım yani. Ya şimdi Orçun, e, şimdi senin telefonunun simlerinin reset yemesine altı gün kaldığı bu yılın son günlerinde kafamı çevirip iPhone on dört Pro'ma bakıyorum.
A moving target lives longer.
Anladın mı? Senin iPhone on yedi biliyorsun
This skin is fashioned for survival and honed by instinct.
Kürtlediğin için son altı günü. Sonra bir eSIM'de dört ay, öbür eSIM'de dört ay. Yine son dört ayda kız arkadaşın sorduğu zaman İzmirli kız arkadaşın, yok kızım vallahi iş telefonudur bu ha diyeceğin iPhone on yedi ile birbirimize bakışalım abi, siktir et ya.
Trolleyeceğim.
Karadenizliyim, kaçakçı içiyorum, bozar mı?
This suit hunts in the manner I choose.
Abi Karadenizler zaten e, Kürtlerden sonra ön yargılı olduğum ikinci etnisite Türkiye'de ya.
Sıralama nasıl gidiyor abi?
Hı?
Yani sen şey demiştin ya,
Ne?
You're the hunted.
Akdeniz ve şey dışında, Trakya dışında sevmiyorum demiştin ya.
Sevmiyorum ya.
İşte onun sıralaması nasıl? Kürtler, <chuckles> Karadeniz.
Abi Kürtler, Kürtler en sevmediğim, Karadeniz ikide gelir. üç İç Anadolu yobazı.
That's enough for the moment. The hunt will resume.
dört e, Ege'nin kendini çok aydın zanneden cahili. İşte sonra biz kalıyoruz zaten. Marmara zaten tam bir sıçmık. Hiç bakmaya gerek yok.
Acaba?
Ege iğrenç ya. Ege çok kötü. Ege baya böyle... Aslında Ege sanki midemi daha çok bulandırıyor ya. Ege'nin böyle kendini A K P'li olmadığı için aydın zanneden ağır çomar, e, çakma entelektüel, e, gerici ilericileri beni bağırtıyor ya.
İğrençler.
Monsters are everywhere.
Öl öl öl. Abi kal-
<laughs> Öl öl ne ya?
kaldırın kafanızı bakın ya.
<laughs>
Çomardan daha kötüsünüz oğlum siz. Çomar en azından şey diyor.
Stand firm.
Gericiysek gericiyiz arkadaş diyor. Anladın mı? O adama saygım var. O adam <laughs> ne olduğunu biliyor. Sen kendini gelişmiş zannediyorsun falan böyle. Bunlar ondan sonra gidiyorlar. Mesela Boğaziçi'nde atıyorum e, bir sosyal bilimler bölümünden Boğaziçi'ne giriyor. Buna hasbelkader bir güç veriliyor.
Their skin determined consequence.
Diyorlar ki sen işte e, medya kulübü yönetimisin. Dört kişi toplanıyorlar. Diyorlar ki bir ödül verelim işte yayıncılara, YouTuber'lara falan.
Let them come to us.
Hemen eline geçirdiği küçücük o minnacık güçle hemen diyor ki tamam o böyle, şu solcu, bu bizden, bu Kılıçdaroğlu oy vermişti. Hemen abi hemen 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 o gücü abuse'luyor. E, sen A K P'sin.
Exploit their mistakes.
E, sen liyakatsizsin. Ya, yani yarın çıkıp liyakat diye nasıl, hangi hakla böğüreceksin ki?
I need to gather my strength.
Sen daha hayata atılmadan eline aldığın tırnak kadar güçle yozlaştın baba. Sen, sen, sen aynı diye değilsin. Sen daha kötüsün aslında. Öbür taraf en azından kabul ediyor yozlaştığını. Şey diyor, bana amına koyayım diyor. A K P'li kazansın, C H P'liye eş mi vereceğiz diyor. Hayır, sen bir de ben kimseyi ayırmam, ben aydınım, ben bilmem neyim falan diyorsun. Ya siktir lan.
Hmm.
I return stronger than I left.
Mesela C H P'ye oy verdiniz. Eski taraf yazarı, taraf gazetesi yazarı Maklube Reis'i partiye şey, birinci sıradan ya.
The void.
Kimse sormadı lan. Bir kişi gidip demedi bu adamı niye İzmir'den birinci sıra milletvekili yazdınız diye.
Strike hard.
Öyle bir çomarsınız lan siz. İğrençsiniz amına koyayım. Hani, hani oğlum siz farklıydınız A K P'den? Kimse bunun olmadı.
Exploit.
Ben söyleyince de beni A K P'lisin diye linçlediler.
Hmm.
Ege İzmir'den ibaret değil. Ya İzmir en büyük örneği. Devamı da aynı abi. Muğla'ya gittiğinde falan çok bir sikim değişmiyor yani.
I'm back.
Orada da teyzeler almışlar kucaklarına finolarını. Sokakta karabaşın önüne fırlatıyorlar akşamdan kalmış fasulyeyi. Ay buranın sokak köpeklerine biz çok iyi bakıyoruz diyorlar. Amına kodumun kokonu orospuları. Ne farkı var ki? Yedi ceddini sikeyim o cahil orospuların.
Feed the beast.
Or be its meal.
Johnny Bey.
Ha, yürüyorsun, yürüyorsun bir köşeyi dönüyorsun. Orada bir tane meyhane. Ha, bir tane orada bir masa vardır. Üstünde Atatürk'ün imzası, Atatürk'ten onaylı meyhane. Yalnız beyefendi o masa paşaya rezerve edilmiştir.
Hear the voice
Öyle mi yarrağım? Sus da şu overpriced mezeyi getir de götümüzü bir siktirelim ya. Konuşma amına koyayım ya. Ben ne anlıyorum paşadan yarrağım, salsana. Sanki ideolojisini biliyorsun adamın.
Evet. Cümlelere
C H P eleştirin doğru olabilir ama bu son seçim diyenlere dalga geçmem büyük yanlışmış.
katılıyorum.
Fight or flight, only now.
Ee, şimdi sen salak olduğun için kesilmiş videoyu izliyorsun. Ben son seçim diyenlerle dalga geçmiyorum orada. Bu son seçim diyerek insanların psikolojisiyle oynayıp Kemal Kılıçdaroğlu'nu bize dayatanlarla dalga geçiyorum.
Vision cannot
Bu nasıl bir oksimoron diyerekten. Ama orayı böyle beş saniye kesip koyduğun zaman öyleymiş gibi görünüyor. E çomarsın yani, merak edip izlememişsin bu video nereden diye. Yani orada diyorum ki madem bu son seçimdi, madem demokrasi ölüyordu, neden en zayıf adayı bize zorla, bizi istismar ederek boğazımızdan içeriye dip tropladınız diyorum.
Target lives longer. Make a difference here.
Durumlar böyle.
Durumlar böyle abi, cümleler kuruldu ya. Ama sıkıntı yok yani, ben e, çok endişeli, anksiyete atakları geçiren bir e, Türk orta yaş bunalımı genci olarak kafamı duvarlara vurduğum bu süreçte e, dönüp muhalefete baktığım zaman şöyle bir şey duyuyorum.
Maybe someday they will come to For now,
Özgür Özel bu, dün garantisini verdi. Bir tek Kürt bile rahatsız kaldıysa diyor bizim işimiz tamamlanmadı diyor. Leyla Zana diyor çok iyi bir insandır diyor. O bir annedir diyor. Ona küfredenleri kınıyorum diyor.
they die.
Elimizden geleni Kürtler için yapacağız diyor. Ben, ben bunu görüyorum. Ee, anksiyetem devam ediyor abi. Ne yapayım yani?
Forgiveness is hard, but so
İktidar değişirse bir şey değişmeyecekmiş gibi geliyor. Bu konuda düşüncen var mı? Dostum, şu anda muhalefet iktidarın hangi politikasına muhalefet yapıyor?
hold our ground.
Hmm.
Yo, ekonomiye de bir şey demiyorlar. Ya ekonomiye de bir şey demiyorlar. Yani şunu demiyor mesela. Kardeşim ne lan bu savunma sanayi yatırımı? Sikerim lan kapatacağız demiyor mesela. Diyor ki aa, İHA diyor, SİHA diyor, bum bum diyor. Ya da mesela çıkıp şey diyemiyor. Kardeşim nedir bu Diyanet ödeneği ya? Alt tarafı insanlar ibadet edecek. Böyle bir ödeneğe ne gerek var? Diyemiyor mesela. Diyemez.
Evet.
Anladın mı?
Survival means you don't suffer. The void means that too.
En fazla şunu diyor. Saray harcaması çok. Saray harcaması çok. Abi sen ilkokul çocuğu musun ya? Siktir git, saray harcaması çok diye ekonomi programı mı olur? Geri zekalı. Böyle ekonomi programı mı olur ya?
I came back to the who could not.
Mal. Kime yazdırdınız bunu ya?